Hepinize merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bal mumu yapacağız. Doğal, kendi bal mumumuzu nasıl yapabiliriz? Petekleriniz varsa mutlaka yapın ve bu şahane bal mumundan muhteşem kremler yapacağız. Öncelikle bal mumu nasıl yaptım hep beraber izleyelim bakalım. Önceden peteklerimi çekmedim, daha doğrusu çekmeyi düşünmemiştim. Tencereye aktardım. Bol su koydum. Önceden yıkadım tabii ki. Bol su koydum tencere ve peteklerimi, boş olan, içinde bal olmayan peteklerimi içine attım. Kaynama başlayınca şöyle biraz karıştırdım. İyice erimesini sağladım. Bir tencere üzerine süzgeci koyup üzerine bez koydum ve tülbent bezimden kaynamış olan petek suyunu döküyorum. Petekler güzelce erimiş. Mutlaka bez tülbentle süzün ve mutlaka kullanmadığınız eşyalarınızı kullanın lütfen. Ben çok zorlandım bunları temizleyene kadar. Hepsini güzelce süzdük. Bezimizin içinde kalındı. İyice sıktık ve çok güzel gördüğünüz gibi bal oluşmuş üstünde. Sarı sarı sıvısı vardı. Sabaha kadar bıraktım. Suyu kesinlikle dokunmadım ve bu şekilde üzerine güzel bir kalıp halinde oluştu. Bal mumumuz hazır. İnanın ki çok güzel olmuş. Muhteşem. Bal mumu o kadar faydalı ki isterseniz YouTube'dan biraz araştırın. Ben bunlarla krem yapacağım. El, yüz, ayak çatlaklarına iyi gelen muhteşem kremler yapacağım. İnşallah o kremlerin de tariflerini sizle paylaşacağım. Şimdilik bu kadar. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve lütfen beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Doğal yaşam, doğalla kalın.